Merhaba arkadaşlar, ben Sudenaz. Çardak Ortaokulu'nda sekizinci sınıfım ve L G S öğrencisiyim. Bu projeye dahil olma sebebim ise kitap okumayı çok sevmem ve aynı zamanda arkadaşlarımı kitap okumaya teşvik etmek istememden kaynaklıdır.
Merhaba, ben Selenay. Bu uygulamaya Çardak Ortaokulu'ndan yedinci sınıf öğrencisi olarak katılıyorum. Yapmaktan hoşlandığım şeyler kitap okumak, test çözmek ve yüzmek. Bu uygulamaya katılma amacım hem bu gruba katkıda bulunmak hem de zamanımı iyi değerlendirmek. Umarım amacımı gerçekleştiririm.
Merhaba, ben Zümra. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Teknolojiyi, kitap okumayı, hayvanları çok severim. Bu etkinliğe katılış amacım yaşıtlarıma teknolojinin yararlı yanlarını ve kitap okumanın zevkli bir şey olduğunu anlatmak.
Merhaba, ben Mehmet. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Yaparken keyif aldığım şeyler basit elektrik devreleri kurmak ve test çözmek. Bu projeye katılma amacım kitap okumanın hayatımızda ne kadar büyük bir yere sahip olduğunu göstermek. Amacımı gerçekleştirmeyi istiyorum ve herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Duygu. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Hayvanları, test çözmeyi, kitap okumayı çok severim. Katılma amacım yaşıtlarıma örnek olabilmek. Umarım amacıma ulaşabilirim.
Merhaba, ben Ceylin. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Yapmayı sevdiğim şeyler kitap okumak, test çözmek ve hayvanlarla ilgilenmek. Bu projeye katılma amacım yeni bilgiler öğrenmek. Umarım amacıma ulaşırım.
Merhaba, ben Bayram Efe. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Yapmaktan hoşlandığım şeyler kitap okumak, test çözmek ve benzeri şeyler. Bu projeye katılma amacım yaşıtlarıma örnek olmak. Umarım amacıma ulaşırım.
Merhaba, ben Ceren. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Yapmaktan hoşlandığım şeyler kitap okumak, test çözmek ve eğlenceli olan her şey. Bu projeye katılma sebebim öğrendiklerimi bilinçli bir şekilde arkadaşlarımla paylaşmak.
Merhaba, ben Fatma. Bu uygulamaya Çardak Ortaokulu'ndan yedinci sınıf öğrencisi olarak katılıyorum. Yapmaktan hoşlandığım şeyler kitap okumak ve yüzmek. Bu uygulamaya katılma amacım okuluma ve arkadaşlarıma destek olmak. Umarım amacımı gerçekleştiririm. Görüşmek üzere.
Merhaba, benim adım Ege. Çardak Ortaokulu'ndan katılıyorum bu projeye. Projeye katılma amacım herkese kitabı sevdirmektir. Kitap benim en sevdiğim etkinliklerden birisidir. Kitap insanın güneşi gibidir.
Merhaba, benim adım Aysel. Bu projeye Çardak Ortaokulu'ndan katılıyorum. Bu projeye katılmamın amacı kitap okuyup hem büyüklerime hem de küçüklerime örnek olabilmektir. Umarım amacıma ulaşırım.
Merhaba, ben Emine, yedinci sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için mutluyum. Bu projeye katılma sebebim kitap okuyarak L G S sınavında başarılı olacağımı düşünüyorum. Çünkü hızlı ve anlayarak soruları çözeceğimi biliyorum. Ve bence herkes elli yaşında olsa bile kitap okumalıdır.
Merhaba, ben Çardak Ortaokulu'ndan sekizinci sınıf öğrencisi Fikran. Aynı zamanda L G S öğrencisiyim ve L G S sürecinde çok fazla kitap okuyamadığımız için bu projeye katılma amacım hem L G S sürecinde daha fazla kitap okumak hem de kendi yaşıtlarıma ve benden küçüklere örnek olmak için bu projeye katılmış bulunmaktayım.
Merhaba, ben Hamide. Çardak Merkez Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda ve günlük hayatımda kitap okurum. Bu projeye katıldığım için mutluyum.
Merhaba, benim adım Nilay. Çardak Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı severim. Projeye dahil olma sebebim yaşıtlarıma örnek olmak ve güzel kitapları tanımak.